Sorumuza bakalım. Bir sayının, yani buradaki sayımız ne? üç. üçün ikinci kuvvetinin üçüncü kuvveti, üçün üçüncü kuvvetinin ikinci kuvveti ifadeleri var. Ve arada da çıkarma işlemimiz var. Öncelikle kuvvetin kuvvetini bulalım ve sonra çıkarma işlemimizi yapalım. Kuvvetinin kuvvetini bulurken tabandaki sayıya yazıp kuvvetleri ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. Kuvvetinin kuvveti olduğu için. iki çarpı üçten altı gelecek burası. Bakın diğer iki, ikinci ifademizde yine üç tabanında. Üçüncü kuvvetinin ikinci kuvveti. Kuvvetler üç ve iki. üç ve ikinin çarpımı yine altı olacak. Aradaki işaret eksi, yani yap-, yapılması gereken işlem eksi. Çıkarma işlemi. üçün altıncı kuvveti eksi üçün altıncı kuvveti. Aynı ifadeyi çıkarttığımız zaman sonucu ne bulmuş olacağız? sıfır bulmuş olacağız. Cevap şıklarına gidiyoruz. A şıkkı doğru cevabımız olmuş oluyor.